Bırak gitsin kanka bırak.
Zaten ben gank atmayı bilmiyorum. Sevmiyorum pardon. Allah söyletti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Büyüğüne vur direkt. Bir adım geri çık. Şimdi vur. Eyle vur.
Yukarıdan geldi Furkan. Yukarıdan geldi. Dal buna, dal buna.
Vur düz vuruş.
O ölecekler zaten.
Devam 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 devam.
Fazla olana vur. Fazla olana vur. Tamam ölecek o, ölecek. Vur.
Devam.
Bir ibneye gireyim lan direkt.
Ananın amına koyayım.
Yok yok gitme o. Ahri de o.
Abi bot yine fit
Gidemezsin o.
Bu ne kanka?
diyor ya.
Kim bu middeki kim?
Abi o can ne?
Mitteki benim.
Fidir Kadir'de.
Furkan o kalkan ne?
Kanka ben anlamıyorum.
At Q'nu Enes, direkt at Q'nu.
Oğlum nasıl ölmüyor lan o?
Bir yandan bariyer mi var?
Vur büyüğü.
Bir bariyer bastı. Bir de şu Lulu kalkan verdi.
Ya biz bu bottaki fitleme işlerinden kurtulamayacak mıyız kardeşim
Ya sus!
Buna çarp atma Enes.
ya?
Yok yok
Çok
<laughs>
mavi.
konuşuyorsunuz ya.
Maviye de atmayabilirsin.
Abi saçmalığa bak ya.
İkisine bile atmayabilirsin.
Vallahi saçmalığa bak ya.
Direkt Q'yla gir maviye.
Şey atarım bunu.
Böyle bir şey yok ya. Çok kötü oldu lan Furkan ya.
Enes altında bar doluyor ya bak ha.
Ya az sus amına koyayım ya.
Şu ikinciyi vurunca bas.
İşleyemeyen sitesini de şimdi ha.
Nasıl yani altından da?
Bak abi solaya.
Bak şimdi bir bak 2 E şimdi
Ha bunu.
Solaya bak abi.
anladın mı? Heh.
Ha iyi onu da tamam ha tamam. Var diyorsun ben de diyorum ne oluyor ama.
Al direkt şimdi Gromp'u.
3 olmasalar da iyiydi ya.
Burası benim bölgemin sınırında abi. Mayo ne sıkacağız abi biz bu Garen'e ya?
Son vuruş atsana kanka öyle kalsın.
Hız kesen mi?
Abi hız kesen abi.
Kesin mi yani?
Enes katılı atarsın şeyi çarpı.
%100 mü?
Öyle yapacağım.
%100 kanki.
Alırım abi hız kesenimi. Bakarım yoluma hız kesmeden ben yani. Biraz adam minyonda fark attı bize ama.
Ölme de gerisi önemli değil.
Hallolur hallolur.
Sen de arkadan gel.
Enes bir tur geleceğim buraya keseceğiz bu adamı.
Al işte.
Gelecek şimdi. Ward'u var mı adamın?
Yok.
Yok.
Furkan'ın var hayatında ikinci bilemedin üçüncü Rakan oynayışıdır ha.
Enes adamın şeyine girsene.
Ya ne diyorsun kanka? Ne diyorsun kanka?
Ha, tamam bota git, bota git.
Çıldırtma beni.
<laughs>
Ya dördüncü değildir bu Rakan yani. İki bilemedin üç.
Tamam haydi girin de. Enes gir Enes. At şunu.
Yavaş attım Enes.
Yok. Tutturamıyor ki.
Niye tutturamıyorum amına koyayım ya?
Enes tutturdu oğlum. Enes tutturdu bu arada.
Güzel güzel olsun.
<laughs>
Bir daha buraya gelin amına koyayım tamam mı?
Bottan hasar çıkmıyor abi.
Ya
Hop adam.
Oo Enes öleceksin, Enes öleceksin.
arkada.
Gitme oraya. Flash at. Gitme gitme. Base at. Abi bu kadar da olmaz ya.
Çok kötü la bot kanka.
Gerçekten çok ezikler Hüseyin.
Adam can çalma almış ya.
O bot.
Furkan görüyor musun? Geliyor.
Enes Vadi Yaran alt. İkinciyi al, ikinciyi al. İkinci olan ha.
Pardon iptal edemedim.
Niye yaparsın?
Can çalması var orospu çocuğunun ya.
Oğlum niye hep gittin canları aldın?
Ne var mı?
Daha iyi, daha iyi, daha iyi Mayo.
Bot geliyor.
Oğlum yaratık kesiyorsun da sığır hasar lazım. <laughs> Ya Enes.
Moruk ben almadım kendi satın aldım moruk.
Çok
Tamam da oğlum
Siktir ol.
kalkan veriyor kanka.
sen satın. İlk soldaki itemi alacaksın ha 750 olan.
Tamam.
Abi şuraya bakar mısın ya? Şuraya bakar mısın? Adamı perişan ettim ya Mayo.
Abi Hüseyin yanık yarıyor abi yukarıda.
Abi.
Ne yapıyor ya?
Şımarlar ha yürü.
Flash'ım olsa adam bitmişti şu an yani. Yoktu.
Olsun abi olsun.
Tamam.
Farmları al.
Biraz farm farkı yedik.
Niye de gidiyor kanka buna?
Farm stack alamıyoruz. Randıman vermiyor. Büyük farmı da alamadım.
Enes tapa gank atamazsın. Bir şey yap. Dön yine orman dön.
Vampir asa kötü oldu ya. Çok can çaldı.
Bir de bakabilirsin belki. Kadir E'sini harcarsa söyle de Enes gank atsın sana.
Abi iki tane şey yedik kuleden.
E'sini atarsa tabii ki.
Hit yedik boşuna ya.
Atmaz ama kolay kolay. Ama Enes istiyorsan denersin.
Tuşurum var. Direkt böklememiz lazım kanka.
Hiç olmadı flash'ını alırız da hacım.
E at kanka. E at. Bak.
Manası az. Q atarsa E'sini etmez. Tamam E'si yok, E'si yok. Öldü.
Bu Irelia'nın
Benim de manam yok. Ona ulti atamam. Flash'ını aldık da.
Ya.
Dön Furkan. Dön Furkan.
Enes iyi gankti de.
Dön.
İyiydi olsun olsun, sıçrası gitti.
şeye bak abi hemen üst tarafa
Kanka ama dön de dedim
Ya şuraya bakar mısın abi
bak ne yazıyor.
de dön de ya.
ya?
Kanka vallahi keserdik onları.
Abi üst tarafa bakar mısın ne yazıyor?
Ya.
Neyse.
Durdurulamıyorum abi, durdurulamıyorum ya.
6'da keseceğiz onları 6'da.
Yok
Adam
6'da
yanlışlıkla biri durdursa beni yok durdurulamıyorum abi.
durduramaz. Peki bir şey olacak ama.
Bir şey oldu yok. Durdurulamıyorum yani. Allah kahretsin ki durdurulamıyorum.
Ben senin o hasar çıkacağını düşünmedim kanka ya.
Oğlum ben kaçamam zaten ya, yavaşlamıştım ya, mecbur gireceğim.
Çizme alalım biz abi.
Ejder fight mı? Adam ne yapıyor
Bağ solu
Yukarıda çok verimli
orada?
da şey.
kullandım.
Abi ejder'e destek.
Ejder'e bak, Ejder'e bak.
Geldim.
Bir alttan geliyorum da.
O baksana Baha minyon kesiyor orada. Ejder'e destek süper.
Niye? Niye?
Ya ne ejderi oğlum?
Niye giriyor? Bu nerede görüyor?
Önce onlar girecek sonra ben gireceğim. Yalandan niye mi yok zaten gerideyim.
Bak bak 0-2 of çok kötü ya. Minyonum çok az ya. Mayo 20 milyon adam 55 ya.
Kanka minyon kes adama sürekli vurma.
Ya abi kesemiyorum da sarmıyor bana minyonu.
Kanka minyon bu arada ya büyük gold farkı.
Adamdan daha OP. Evet adamdan OP zaten de.
Ya 16 milyon bir tane at kill moruk.
Abi çarda sanki canlı baza gibi can basıyorum kendime.
Adam ayakkabıyı da bitirdi Furkan. Biz bu adamı daha zor tutarız kanka.
Ne var karşına? Hayır 50 ya. Bir tane dikenli yelek alsan yok edersin onu.
Ben oraya fullüyorum onu.
Aslında hiçbir şey yapamazsan o. Da yine de kesersin.
Zaten yapamıyorum ki kanka. Bir tık zayıf galiba oyuncu.
Enes'i bekleyelim bir kere. Onu kestik mi anca bir daha keseriz. Sonra kesemeyiz bunu.
Olabilir çünkü İran'la güçlü çar da oynayamıyor.
Evet rakip oyuncu bir tık zayıf. Aslında şu stun'ı iyi tutturuyor ama.
Dondurdular lane'i kanka.
Ya bura totemli mi amına koyayım?
Demir Enes Beyze
Yok yok değil.
Ateş yapın lane'in altında Furkan.
gidince tarayıcı al.
Üzerimize gelecekler birazdan.
Nocturne ne yapıyor?
Aa, Nocturne'u kapatalım.
Lane'in altına ateş yapın.
Nocturne'e gel. Nocturne'e gel. Bak, Kadir. Ya.
Tamam. Kestiniz onu.
Çok
O ne lan?
Hiçbir şeyim yok.
Adam stack topladı bizden. Çık abi çık.
Range'e girme. Kaç yukarı git. Çek çek şeyleri.
Enes orman dön. Sik.
Irelia'ya minyon kesmeyi yasakladım ya. Oğlum izin almadan.
Eyvah. Eee.
Ha buraya bak.
Tamam girseydin ormana da.
İyi.
Keşke ama oraya da geleceklerdi kanka ya. Kule altına girmez dedim belki. Ayakkabı şeyi alamıyor muyuz?
Alçak İrella. Alçaklar.
Oo sana gank atlar Hüseyin.
Hüseyin.
Dümdüz koş aşağı doğru.
Fark eder mi kanka?
Bana doğru gel.
Eder Hüseyin.
Bana doğru gelebiliyorsan bana doğru gel.
Öldürsün moruk. Giderim bak. Öldünüz. Bir
Ya
Gel bana doğru kanka.
ulti.
var mısın orada ya?
Dön dön.
Gider ayak.
Oo.
Gider ayak yanında adam da getiriyor.
Hüseyin Canlıks. Abi şu adam oynuyor işte.
Abi W basamadık ya. Yoktu çünkü. Kaçacaktım
Hüseyin sen de ama
Hüseyin.
ben oradan abi.
bileme abarttın kanka sen.
Ben... Yok yok. Ben bunu şey sandım kanka.
Ya kanka. Ya red kesiyorsun ama Enes amına koyayım ya. Red kesiyorsun kanka.
Ya konuşma kardeşim ya. Fitlerken amına bana soruyorsun. Redimi yarıda bırakıp sana mı geleceğim amına koyayım ya? Allah
Ya bir
<laughs>
Allah.
sen iyi olurdu ama şey ya ben Furkan'ı şey sandım.
Ne?
Normal hasar vurabilen bir çar support olduğunu anlayamadım o karambolde.
Aa, Katarina mı zaten?
Yoksa şeyi kestim. Ha yoksa bu şeyi kestiğim gibi giderdim ben oradan yani Kalista'yı. Mid'den gank gelmiştir diye düşündüm.
Canım çıkmış orada o şeyi kesene kadar. Bu adam bize diyor ki red'i bırak ya. Böyle bir şey var mı kardeşim?
O ne lan? Adam
Enes dümdüz bot side'a
Bırakılırdı sanki Enes.
niye hasar yemedi?
Aha.
Gene free
Tamam.
Sarıyor mu free kill?
orada.
Sarıyor mu free kill?
Gene free. Free de kanka free.
Tamam iyi oldu iyi oldu iyi oldu.
Free kanka free.
Taşıyacak oğlum adam öyle demeyin.
O mu taşıyacak?
Enes
Aynen.
Bak abi destek adama destek.
gelmeme gerek var mı? Gelmeme gerek var mı kardeşim?
Ne
Kesersin Enes Q at. Flash at. Aha adam salak. Tamam atma atma flash at. Lan oğlum atmasaydın.
Ay amına attığımız kafese bak.
Eh ulan be. Abi çöplere vurmayın ya.
Tamam kesin onu kesin oğlum şeyi kesin de.
Lan bırak.
Ya buraya da adam yok kanka.
Ular fullendi ama onları daha şey yapamayız.
Ver kardeşim bunu istemiyorum.
Bu adam yok ya.
Tamam git şey üstü al.
Haberiniz olsun.
O AFK mı oğlum? Nerede o?
Az önce buradaydı, geri yürüdü gitti, bilmiyorum ne yaptı anlamadım. AFK olabilir.
Ne oluyor lan? Bunlar ne amına?
Bot side'de de Enes git bot side'deki farmları da al base at ondan sonra şeyi. Ultini yürüt base at.
Adam
Lan sen
Belki bota bile inersin oradan.
6'yı keselim.
Ultin 95 saniye yok.
Benim 6'ya daha çok var kanka.
harbi mi?
Daha yeni 5 olduk tamam.
İrella kesmeyeceksin oğlum minyon. İzin vermeyeceğim sana. Yok. Benim böyle bir hakkın yok senin oğlum burada.
Ama LoL'ün de ultisi vardır daha, benim ulti ölmez bu adam.
Adi herif.
Kalkan da yok.
Ya o şeye ejdere gitmem lazım.
Oğlum bu Garen'in ulti niye bu kadar çabuk geliyor ya?
Tank uçar öyle. Bir de fazla vuruyor. Tank çıksa da tek atıyor.
<laughs>
Adama çok büyük eziyet ediyorum kanka ya. İstemezdim onun yerinde olmak ya. Neyse İrella'nın kill alması da iyi oldu kardeşim. Para vermiyor diye.
Girme girme Enes git blue'unu blue'unu.
Ya keseyim ya bunu da.
Nereye ulti attı?
Eyvah Nocturne tarafından yargılanacağım galiba.
Bana geldi bana.
Enes Q'yu çok geç bastın.
Bana gelmedi ya.
Ölmedi mi o ya?
Yok.
Şey aşağı geliyor.
Neyse nok öleyim bari.
Enes Q'yu çok geç bastın kanka.
<clears throat> Gelir diye düşündüm şey de gelmemişti.
Ya kaldık ha burada ananı sikeyim.
500 gol. Tam alırsın onu Enes. 500 gol da al.
Ha buraya itiyorum ya.
Güç bizde de İrella duy şu adamın konuştuklarını ya. Kostüme saygın olsun bari. İtaat et şu kostüme ya.
Ay ananın amı.
Ya burada ayıyla boğuşuyorum aslanla ya. Oğlum kesmeyeceksin minyon demedim mi sana?
Adam ejder mejder her şeyi almış.
Yok abi takımda bakma işi yok ki oraya.
Aha.
Bot ancak fitlersin kardeşim, ancak başka bir şey yaramazsın Furkan.
Red kes hadi yürü. Hadi.
Başka hiçbir şey yaramazsın kardeşim. Niye varsın oğlum?
Gank at bir yere gank. Botu siktir et. Mide ya da tapa git amına koyayım. Bırak ormanı oynamayı.
Gittim kardeşim ben gereken yerlere.
Tapa gerek yok abi.
Bir kere bir asistim var amına koyayım.
Daha ne istiyorsun oğlum?
<laughs>
Gerek var mı Hüseyin?
Benim bile iki var amına.
Gerek yok abi. Burada şey, siz botta sıkışıyorsanız birini yollayın solaya da 2v1 oynayın burada ben.
<laughs> Ultim var ha yavşaklar, geliyorum size.
Gel hadi gel. Bas direkt şuna gel.
Daha iyi Hüseyin.
Kanka ADC lütfen ADC'ye.
Enes ADC'ye ulti at ha.
Okey.
Ulti attı kendine.
SPQ gelir ona Enes Q. Nice oğlum. Oğlum Lulu'ya vurun bari amına, adamı deli gibi illiyor ya.
Hadi abi kesin şunu.
Aha zayıfsın kanka ya.
Geç tamam. Tamam bırak.
Kanka ölüyorum ya, bırak, ben bıraktım onu, kesin bir onu.
Daha MF yok abi.
Şey geliyor Enes, sen dikkat et orada.
Bak bana, bana bak. Kafes.
Ben açıklayayım.
Bunu aldık. Götürdük bunu. Ananı sikeyim, kaçtı adam. Hop şunu al bir.
Nocturne'a geldi.
Şunu sen al. Ona bir şey yapamam, kafesime var da 6 saniye var.
Geliyorum.
Can bas.
Güzel. Güzel güzel.
Ay ne yaptım amına koyayım?
Abi kule vurma bana da kardeşim ya.
Bu şeyi de keselim de çöp şeyi. Kesmeyeceğim.
Abi kule bana oradan nasıl vuruyor ya? <laughs> Ne oldu, ulti multi attın kesebildin mi? Gerek yok kardeşim, gerek yok.
Var ya acayip fena tekleyeceğim milleti ya.
Hüseyin abi nasıl yok?
Ben dalamam ona Enes, tek atacak bana adam. Can beslemem lazım benim ya.
Abi Enes alar ona. Enes bir Q.
W'nin döndüyse gir Hüseyin.
Tamam Enes öldü.
Ya Enes kanka ya.
Ama Hüseyin abi girseydin var ya keserdik onu kanka ya.
Kanka ama nasıl girseydin? Gelme diyorum sana kanka, gelme.
Oğlum girsen keserdik onu kanka.
Yani gelme.
İzledin beni amına koyayım ya.
Doğru.
Girsen gerçekten keserdik onu yani.
Hüseyin sen girsen keserdin bu arada, doğru.
Mayo içine çıkayım buna kanka.
Ultim var.
Bitirdin mi itemi?
Şu arkaya bir totem atın da gelin bot.
Kanka kritik çıkıyorlar genellikle.
Hayalet gösteriyor ama.
Arkaya ulaşamıyoruz ki kardeşim.
Hayalet alayım mı bunu ya da fani?
Hayalet de alıyorlar genellikle kanka.
Arkaya gidebilsek.
Diyorum.
O ne
Adamın
Bence al.
kanka?
yanından yere 2 kill verdik ya.
Bence al Hüseyin. Çok CC varsa karşıda Merkür al.
He?
Galiba var. Var var, Merkür al.
Anca biter kanka.
Kanka kuleyi kesti adam ya.
Çizme oğlum şey mi aldın?
Hiç kuleye adam bir hasar vuramamış, adam kuleyi kesti ya.
Kule 31 çekiyor kanka. 31 çekiyor kule.
Vallahi öyle kanka.
<laughs>
Gerçekten öyle. <chuckles> O neydi lan Furkan?
Amına kodumun çocuğu ya. Dive yiyeceğiz abla.
Oğlum canına bak. Sektirerek vurdum. Öldü. Tamam.
Gel bakayım buraya. <laughs> Seni köpek.
Ne sen niye Merkür almadın? Sen de gittin zırh çizmesi aldın.
Abi laf ediyorlardı bize, seriye bağladık Furkan.
Vurduruyorlar da.
Yine Enes'in sayesinde bota geldi de.
Olur bana.
Yok yok, onunla hiçbir alakası yok.
<laughs>
Hay amına koyayım ya.
Daha gank yok abi. <laughs>
Furkan kardeşimin etkili hareketleri sayesinde oldu.
Bana gelmesin abi mümkünse. Geldi bitirdi bizi ya.
Eyvah.
Hüseyin kanka senin yüzünden mi öldük orada kanka yani?
Enes ben sana bak dedim gelme.
Kanka gel ama gelmeme gerek yoktu ki.
Gelme.
Canı çok azdı kanka.
Ama gelme dedim sana.
Sen o zaman psikolojik olarak bitirmişsin kafanda kanka.
Kanka gelme yani gelme. Gelme.
Ama fiziksel olarak adamı keserdik kanka.
Ben orada karakterimin tasarımı can basmak ya benim. Can basmak ya. Ultim gelecekti birazdan.
Fiziksel olarak.
Ultim geldi.
<laughs>
Ben kendi kafamda kurmuşum kardeşim. Keseceğim adamı ya vakti geldiğinde.
Ama kanka keserdik yani.
Ya ben keseceğim adamı vakti geldiğinde. Senden yardım istemiyorum ki.
<chuckles>
Hop.
Ha şimdi kesiyor beni
Abi totemle bir işi yok bence ya.
Ananın amı.
adam. Ha. Şimdi kesemiyorum onu.
Evet öldük burada bir tık.
Aşağı doğru kaç. Aşağı doğru kaçabiliyor musun?
Of. Vallahi billahi of ya.
Oğlum Furkan girsene kanka.
Oğlum.
Baha yardıma.
Yok da bu kadar da olmaz bir şey.
Ba.
Abi kule altında öldüm ya.
Kanka neredesin sen? Nerede kaldın?
Kule altında ya.
Oyna oyna.
Kanka minyon kesemeyen adam tek atıyor bana şimdi Maya.
Neyse hiçbir şeyleri yok. Ulti hariç.
Oyna.
Adam 1.5K para aldı.
<chuckles>
Kuleyi kesti. İkimizi kesti.
Ama ayakta duramıyordu.
Oyna oyna, W'm var, oyna oyna.
Şimdi tek atıyor sana.
Geliyor W'm. Orospu çocuğu dojladı bizi kanka. Güzel.
<chuckles> Ulan Furkan.
AK dedim şey yapardı kanka. Yana gitti orospu çocuğu.
Ya baksana köpek kuleye vuruyor ya. Bir baskı yok ya. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya.
Hüseyin, adam 600 gold alacak o kuleden. Hangi 600?
Kanka bir öncekinden de 500 aldı. 1K'da öyle beni kesti de aldı.
Ne oldu? Hani sana gelmeye gerek yoktu. Ne oldu?
Yoktu kanka işte orada bir kere öldük adama. Bir kere öldük adama, adam düz kesiyor beni şimdi düz vurarak.
2v1 atacağım kanka.
Ama double kill verdiniz.
Lulu'yu gönderelim oraya.
Ve adama shutdown verdiniz kanka.
<laughs>
Furkan abunu mu aldı şey mayo?
Ama adam haklı yani öyle.
Bu.
Tereyağı al en sondakini.
2 kill aldı yani. Boru değil. Mahvoldu.
Ortadakini al.
Şunu alalım sonra şunu alalım.
Ejder var ejder.
Ba lütfen şey çalmayalım.
Doğru doğru doğru. Tamam tamam.
Stack çalmayalım. Bak farm demiyorum bak stack çalma.
Beyza! Ne yapıyorsun şu telefonla ya?
Amına koyayım öldük burada.
Bazen el parmağım kaymıyor. Geliyorum. Geliyorum.
Ölmez ölmez.
Keselim onu.
Oğlum bu adam tank olmuştur şimdi ha.
Git bota git ba. 2v1 atabilir misin diyeceğim de o seni siker gene.
Şeyin düştü ama.
Ejder gene mi gitti? Yok lan şey al. Bu ejderi alalım ha.
Ya şeyde teke tek keserim onu kanka. Lulu olmadığı sürece dağıtırım ben onu.
Gitsene bota gitsene. Hüseyin bota bak bota. Hüseyin. Ah ben de geliyorum.
Hop.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Mid değilim de ben de geliyorum. Aldık orayı aldık.
Kanka ejderi mi keselim amına koyayım bunu mu keselim?
Abi adamları keseceğiz ilk.
Aldık orayı.
E vurdu bana bu ejder. Oldu mu şimdi kardeşim?
Kafes, bir kafesi işleri bitti.
Abi buraya bir E ataydın da.
Gerekirse flash at. At flash'ını.
Kanka E kullandım ben.
Enes oyna Enes.
Flash kimde var abi, flash?
Enes oyna. Q flash Enes. Q flash. Oğlum Q flash.
Oğlum amına koyayım.
Enes.
Tuttum tuttum. O vurun şunlara.
Q'nun son pikselinde flash atacaksın Enes.
Tamam kanka.
Şey değil.
Ulti geliyor.
Bana atlamasın.
Ölüyorum.
Hop. Flash
Bana atlamasın.
Eh tutturamadım onu. Püh.
Ay aman koyayım.
Ejder hızlı ejder hızlı ejder.
Oğlum adam şu kadar insan içinden nasıl
Kuleyi alalım, kuleyi alalım.
Sal sal Enes, sen sal, sen ejdere git Enes.
Abi adam midi alıyor.
Kuleyi alsaydık ya.
Ejderi alalım da kâra geçelim.
Keserdik onu da.
Oğlum tipiniz yok mu?
Var. Gidiyorum.
E niye atmadın öne o zaman? Öldün ama.
Biraz sakin olur musun?
Baha. Var mı?
Yok yok kanka.
Var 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 kanka.
W'su varsa ölürüz. W'su varsa ölürüz.
Var kanka var. Var. Yok mu? <chuckles> İstiyorum.
Havayı atamasan ne olacak W'su varsa?
İstiyorum onu kanka ama ya.
Nasıl oluyor lan bu?
Enes yazı şeydi.
Geliyorum ha.
Skill'lerinde.
Ananın amı. Az daha öldük.
Tamam burada.
Kalacak Enes. Aferin.
Çalabilir mi? Formasyon baba.
Kadir kaç.
Sağ solu.
Ha buradan bir vergi alamadık.
Mayo çok saçma bir build yapıyorum ya. Tahsildar ebedi gidiyorum kanka.
Nasıl bir...
Yo yapılıyor oğlum. Yapılıyor amına koyayım.
Yapılıyor mu?
Yapılıyor tabii canım.
Ne bileyim saldırısı diye bir şey yok bende şu an.
Kanka olmuyor zaten çoğu kişi.
Ha tabii saldırı da alman lazım da. Ha botu ne kadar tutabilirim bilmiyorum abi bir de. Yardım lazım.
Geliyorum.
Tuttuğun kadar tutacaksın. Geliyoruz.
Geliyorum amına koyayım.
Tutamazsın. Kaç oradan.
Geliyorum Furkan yap.
Ya sikerim ananızın amına. Yani. Gel de E atayım amına koyayım.
Ulti at, bir şey at. Yakala onu.
Akali öldü. Akali şeye Kalista'ya. Nereye gitti?
Alakalı.
Q ulti Enes. Tamam öldü, atmadı oğlum.
Ben
Neyse gittik oraya. Buradan şeyi keselim o zaman bari. Aa şey burada.
Ay İleriye burada. Bağ gel item'imi basayım sana.
O kim lan?
Geliyorum. Base'den geliyorum. Güzel flash.
Al Enes ready falan al Enes. Nereye gitti?
Flash kim abi?
Yok ha onlara gidiyorlar diye moruk.
Yok orada bir şey yok.
Keserler ama.
Önümü görmüyorum.
Abi ben nereye izliyordum ya?
2v4 atacak.
Öldü mü izlerken? Güzel.
Ne koruyorum onu var ya.
Şeyin taş.
Ne koruyorum Hüseyin'i.
Evet ölüyordum son.
Ez.
Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum siz Veigar'ı görmediniz.
Ez. Ez.
9-0 Veigar var oyunda. Hayırdır?